Yoksul olunca düşünemiyorsun. Yoksul olunca üretemiyorsun. Yoksul olunca felsefe yapamıyorsun. Yoksul olunca geçinemiyorsun. Yoksa bugün dünyada sizin ellerinizdeki o teknolojileri, sokakta gördüğünüz teknolojileri, üzerine bindiğiniz araçların teknolojilerini, üretimlerini yapan insanlar sizden daha zeki değil. Daha zeki değiller, bunu anlayın. Daha akıllı değiller. Paraları var, paraları. Yoksul değiller. Böyle bir sorunları yok. Çünkü az önce söylediğim para üretimi borç artı faiz denklemine dayalıdır hikayesini sizin kafanıza vura vura sizi ikna edenler, sizi buna mecbur bırakanlar onlar. Çünkü siz üretmeyin istiyor. Bu dünya savaşlarının çıkmasının sebebi olan sömürgeciliğin modern halidir. Senin emeğini sömürür. Nasıl sömürür? Der ki benim param geçer, seninki geçmez.